Bak, Eskişehir'deki bu genç girişimci kardeşimiz tam olarak da oksijen üreten bu makineyi yapmış. O zaman deniyoruz. Deniyor lan, dene dene. Eren'le iletişime geçtim, gittim ürünü satın aldım ve ürünümüz tam olarak da burada. Hemen ürünün kutusundan çıkartalım. Yes. Şöyle hemen şunlardan bir kurtulalım. Çocuk özenle hazırlamıştır. Ben nasıl açıyorum ya? Sırayla gidelim. Burada da ürünümüzün motor mekanizması var. 2 adet besin maddesi ve bir tane mikroalg karışımlar çıkıyor. Bunlar bir aylık arkadaşlar. Şu cam kavanozu içerideki yere yerleştireyim. Bu kavanozumuzun içerisine marketten alınan hazır içme suları koyuyorsunuz. Ardından içerisine spirulina karışımını ekliyorum. İçerisine besin maddemi ekliyorum. Orman kokuyor lan bu. Üzerine de bu filtre kapağını kapatıyorum. Şimdi yapmam gereken tek şey bunu fişe takıp çalıştırmak. Bu ürün ortalama 60 tane bitkinin ürettiği oksijeni kendisi tek başına üretiyor. Özellikle kapalı ortamlarda uzun saatler boyunca kalıp çalışan birisi olarak çalışma odama aldım.
Ortamda çok fresh bir hava var. Benden geçti ürün.